Herkese selamlar gençler, ben Öznur Hoca. Bu hafta cebirsel ifadelerde çarpanlara ayırma konusundayız. Hemen vaktinizi almadan birinci soruma bakıyorum. Başlangıç kitabımdaki testlerdeyim. Aşağıdakilerden hangisi 4x kare eksi 8xy artı 4y kare cebirsel ifadesinin çarpanlarından biri değildir diyor. Şimdi biz çarpanları ayırma konusunda şunları düşüneceğiz. Ya bir özdeşliğin açılımıdır ki genelde böyle 3 terimli verildiği zaman, ama bakın her zaman demiyoruz, genelde diyoruz. 3 terimli verildiği zaman aklımıza ilk olarak özdeşlikler gelsin. Şimdi bizim 3 terimli özdeşliklerimiz neydi? Hemen şu köşede bir hatırlayalım. Ya a artı b'nin karesinden gelirdi ki biz bu özdeşliği nasıl açıyorduk? A'nın karesi sonra 2ab artı b'nin karesi şeklinde ya da a eksi b'nin karesinden gelecektir. Bu da a'nın karesi eksi 2ab artı b'nin karesi olabilir dedik. Şimdi bir ifadenin özdeşlik açılımı olup olmadığına da şuna göre karar vereceğiz. İfadede x kareli ve y kareli terimler var mı? Bunları kontrol ediyoruz. Evet var. Tamam, çok güzel. O zaman şimdi ifademizi inceleyebiliriz. 4x kare neyin karesinden gelir diye düşünüyoruz. 4 dediğimiz sayı hangi sayının karesinden geldi? 2'nin. X kare dediğimiz hangi ifadenin karesinden gelecek? X'in. O zaman dedik ki burası 2x'in karesinden gelecekmiş. Güzel. Sonra son terime gidiyoruz. 4y kare. Yine aynı şekilde 4 dediğimiz sayı 2'nin karesinden gelecek. Y kare dediğimiz ifade de y'nin karesinden gelecek dedik. Şimdi şu araya koyacağımız işaretin eksi mi artı mı olacağını neye göre karar veriyorum? Bu ikinci terimin önündeki işarete göre. Burası eksi olduğuna göre burası da eksi olacak diyoruz. Ve bu aslında 2x eksi 2y'nin karesinin açılımıymış diyoruz. Peki bunu nasıl kontrol edeceğiz? Şöyle. Birincinin karesi diyor, 4x kare var burada. Sonra birinci ile ikincinin çarpımının 2 katıydı. Şimdi 2x ile 2y'yi çarparsam 4xy yapar. 2 katını alırsam da bakın 8xy'yi verir. Evet, o zaman doğru yazmışız diyoruz. Peki biz bunu şu şekilde yazabilir miyiz aynı zamanda? 2x eksi 2y çarpı 2x eksi 2y şeklinde yazdık. Evet, bunu bu şekilde de yazabilirim. Peki bana şunu söyler misiniz? Bu çarpanların içerisinde, yani şunu düşündüğümde mesela burada yine ben aslında bir çarpanlara ayırma uygulayabilir miyim? Evet, uygulayabilirim. Bu sefer neyi uyguluyoruz? Ortak çarpanı almayı. Şimdi burada hem 2 hem de burada 2 katsayısı olduğuna göre bunu 2 ortak parantezine alabilirim dedim. Peki ortak parantez aldıktan sonra ne yapıyordum? Şöyle parantezi açıyordum. Bakın bunun ikisini yazdım. Geriye nesi kaldı? X'i kaldı. Aradaki işaretim eksiymiş. Yine bakın buradaki iki katsayısını dışarıya yazmışım ortak olarak. Ne kaldı burada? Y kaldı. O zaman bunu da buraya yazdık. Çarpı. Aynı işlemi burada da yapabiliriz aslında. 2 ortak parantezini alıp x eksi y olarak yazabiliriz. Şimdi bakalım o zaman 2 bir çarpan oldu. X eksi y bir çarpan oldu. Şimdi bakalım. Burada x artı y ile y eksi x demiş. Hemen şöyle bir göz gezdirelim.
Şimdi ilk etapta baktığınızda y eksi x çarpanını burada göremeyebilirsiniz. Ama şöyle bir şey yapabiliriz çocuklar. Şurayı bir eksi parantezine alıp bu eksiyi dışarı alabiliriz. Yani şunu demeye çalışıyorum. Eksi 2 çarpı y eksi x olarak da yazabilirim bunu. Şimdi biz şuradaki parantezi dağıttığımızda çarpanı yani 2x eksi 2y geliyordu, doğru mu? Şimdi bakın şu aşağıda dağıttığımızda aslında aynısının geldiğini göreceğiz. Eksi 2 ile artı y'yi çarparsam eksi 2y yapar ki bakın burada var. Eksi 2 ile eksi x'i çarparsam da artı 2x yapar. Bakın burada burada var. Demek ki bu şekilde parantezi eksiye de alabiliyoruz. O zaman y eksi x de olacaktır dedik. Hangisi olmayacak? X artı y çarpanlardan biri olmayacak diyeceğiz. Hemen devam edelim. Yine başlangıç kitabımdayım. Yarıçapı R olan bir dairenin alanı pi çarpı r kare ile bulunuyordu. Yanda verilen ABCD karesinin içine çizilebilecek en büyük dairenin yarıçapı x eksi 2 santimdir. Daire kesilerek karenin içinden çıkarılıyor. Buna göre kalan parçanın bir yüzünün alanı santimetre kare cinsinden hangisidir diyor aslında. Şimdi daireyi kesip çıkarttığımızda çocuklar şurası kalacaktır değil mi? Bakın burası, burası, burası ve burası. Şimdi ben burayı herhangi bir matematik formülüyle bulamam açıkçası. Ne yapacağım o yüzden? Dıştaki büyük şekilden, yani dışta hangi şekil vardı? Kare vardı. Kareden bu dairenin ne yapmamız gerekiyor? Çıkartmamız gerekiyor. Şimdi karenin alanını nasıl bulacaktım? İki kenarını çarparak, ama kenar uzunluğunu bilmiyorum. Burada işte nereden faydalanacağız? Bizim bu içerideki çemberimizden ya da dairemizden faydalanacağız. Şimdi burası x eksi 2 ise şurası da x eksi 2 olmaz mı? Çünkü burası da bir yarıçap oldu. Evet. O zaman aslında dairenin çapı bizim karemizin bir kenar uzunluğuna eşit olmadı mı? Toplayalım toplam uzunluğu. Bakın 1x burada, 1x burada, 2x yaptı. Eksi 4 burada, özür diliyorum. Eksi 2 burada, eksi 2 burada, eksi 4 yaptı. O zaman bizim karemizin bir kenar uzunluğu 2x eksi 4 santim. Aynı şekilde burası da 2x eksi 4 santim oldu. Şimdi karenin alanını bulmak istiyorsam ne yapmam gerekiyor? Bunları çarpmam gerekiyor. Yani 2x eksi 4 çarpı 2x eksi 4 diyeceğiz. Hemen dağıtalım bunu. 2x ile 2x'i çarptım. 4x kare. 2x ile eksi 4'ü çarptım. Eksi 8x. Eksi 4 ile artı 2x'i çarptım. Eksi 8x. Eksi 4 ile eksi 4'ü çarptım. Artı 16 yaptı. Bir toparlarsak 4x kare eksi 16x artı 16 yaptı. Bu bizim dıştaki büyük karemizin alanıydı. Biz ne yapacağız dedik? İçeriden daireyi çıkaracağız. Peki dairenin alanını nasıl buluyormuşum? Pi çarpı r kare formülüyle. Bakın pi'yi 3 alacağımı zaten söylemiş. R dediğimiz bunun yarıçapı oluyordu. Ve yarıçapı da x eksi 2 santimde bunun karesini almam gerekiyor. Şimdi 3 aynen kalsın. X eksi 2'nin karesini bir alalım.
Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı yani eksi 4x artı ikincinin karesi. 2'nin karesinden de 4 geldi. Bir de şu 3 katsayısını bir içeri dağıtalım. 3x kare eksi 3 ile 4'ü çarptığım için 12x, yine 3 ile 4'ü çarptığım için artı 12 oldu. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Karenin alanından daireyi çıkartmamız gerekiyor. Şimdi 4 tane x kareden 3 tane x kareyi çıkarırsam ne kalacaktır elimde? 1 tane x kare kalacaktır. Eksi 16x'ten eksi 12x'i çıkaracağım. Bakın şuraya yazıyorum bunu daha rahat görmeniz için. Eksi 16x eksi eksi 12x. Şimdi bu iki eksi barıştı. Bunlar artı yaptı birbirine. Eksi 16 ile artı 12'yi toplarsam ne olur peki? Eksi 4 tane x olacaktır. Peki artı 16'dan artı 12'yi çıkarırsam da ne olacaktır? Artı 4 olacaktır. Yani cevabın x kare eksi 4x artı 4 olması gerekiyor. Şıklarda var mı? Yok. Neden? Bu bir ifadenin, daha doğrusu özdeşliğin açılımından geliyor. Hemen şunu düşündüm. 3 tane terim olduğuna göre ve bakayım burada x kareli bir terim olduğuna göre bu muhtemelen a eksi b'nin karesi açılımından gelebilir. X kare dediğim ifade x'in karesinden gelecektir. 4 dediğimiz sayı 2'nin karesinden gelecektir. Ve bakın ikinci terimin önündeki işaret eksi olduğuna göre ben de araya eksi yazacağım. O zaman diyeceğiz ki bu özdeşlik aslında x eksi 2'nin karesi olacak. Yani cevap B şıkkı olacak diyeceğiz. Geldim bir sonraki soruma. Soru bankasına geçtim artık. Diyor ki verilen eşitliğe göre yıldız yerine hangisi gelmelidir? Şimdi eşittir ne işe yarar çocuklar? Sana şunu ifade eder. Bu eşittirin sol tarafı ile sağ tarafına yazdığın ifadelerin birbiriyle aynı olması gerekir der. Yani birbirine eşit olması gerekir der. Şimdi sol tarafta 8x kare var ama sağ tarafta böyle bir şey yok. Ama burada şunu görüyoruz. Bakın ortak parantezi almayı kullanmış değil mi? Neden? Parantezin dışında bir katsayı var. Şimdi şunu düşünelim. 2x ile burada neyi çarparsam 8x kareyi elde ederim. Önce katsayılardan yararlanalım her zaman. Şimdi 8 katsayısına ulaşmam gerekiyor. 2 ile neyi çarparsam 8 olur? Artı 4'ü olması lazım. O zaman şu eksi 2 ile eksi 4'ü eleyebilirsiniz. Peki burada bir tane x var ama bana x kare lazım. O zaman dışarıya da bir tane ne yazalım? X yazalım ki 4x ile 2x'i çarptığımızda 8x kare olsun. O zaman yıldız yerine 4x yazmamız gerekiyormuş diyeceğiz. Geçtim bir sonraki sorudayım. Yine soru bankasındayım. Kutucukların üstlerinde yazan ifadeler eşitlik oluşturulacak şekilde eşleştiğinde bir kutu boşta kalıyor diyor. Buna göre hangi kutu boşta kalır? Hemen bakalım şimdi. Hangisinden başlayalım?
Mesela bakın şuradakileri dağıtarak başlayabiliriz. X eksi 2 ile x artı 2'nin çarpımı. Aslında ben bunu hemen şöyle görebilirim. Bir tane fark, bir tane de toplam şeklinde yazılmış. Bu hangi özdeşlikten gelirdi? 2 kare farkı özdeşliğinden. Ve bakın bu iki kare farkı özdeşliği x kare. Neden? Bunun da bunun çarpımından geliyor. Bakın bunun da bunun çarpımından da, yani eksi 2 ile artı 2'nin çarpımından da eksi 4 gelecek. Yani bu x kare eksi 4 oldu. Peki benim böyle bir özdeşliğim var mı burada başka? Ya da cebirsel ifademiz diyelim. Evet var burada. O zaman bunlar eşleşti diyeceğiz. Bu renk varsa bunu eleyebiliriz. Yani şunu eledik. Sonra diğerlerine bakalım. Mesela bakın şurada yine bir eksilisi bir artılısı olan aynı ifade gördüm. Düşünün o zaman dedim ki bu yine iki kare farkı özdeşliği. Şuradaki 3x ile 3x'in çarpımından ne gelecektir? 9x kare gelecektir. Peki eksi 4 ile artı 4'ün çarpımından ne gelir? Eksi 16 gelir. Yani bu ifade aslında 9x kare eksi 16'nın açılımı. Var mı peki? Evet şurada var. O zaman yeşil kutucuğu da eleyebiliriz dedik. Şimdi ya şu sarı olacak ya da şu lila rengi olan kalacak. Şu kalacak muhtemelen. Şöyle yapalım. Şuradan dağıtmaya başlayalım. Şimdi bakın burada ortak paranteze alma var. Ne yapıyoruz? Parantezin içerisine dağıtıyoruz. X küp ile x'i çarparsam ne olur? X üzeri 4 olacaktır. Peki x küp ile eksi 1'i çarparsam ne olur? Eksi x küp olacaktır. Hemen şöyle bir bakalım. Şu an için burada böyle bir şey var mı? Şimdilik yok gibi gözüküyor. Şuna zaten yapabileceğimiz herhangi bir şey yok. Çünkü bunu direkt böyle bırakacağız. O zaman şöyle yapalım. Şunu dağıtalım yine. Bakın şu x kare dışarıda kalsın. Çarpı diyelim. Bakın yine bir fark bir toplam vermiş. O zaman bu ne? 2 kare farkı özdeşliği. X ile x'i çarptım. X kare oldu. Eksi 1 ile artı 1'i çarptım. Eksi 1 oldu. Şunu diyebilirsiniz. Hocam biz normalde iki tane terimi çarptığımızda, yani şöyle şuraya yazayım. Böyle iki terimden oluşan iki parantezi çarptığımızda sırasıyla hepsiyle çarpmıyor muyuz? Evet çarpıyoruz. Yani şöyle x ile x'i çarptım x kare. Artı x ile artı 1'i çarptım artı x. Eksi 1 ile artı x'i çarptım eksi x. Eksi 1 ile artı 1'i çarptım eksi 1. Ama bakın iki kare farkı özdeşliğinde biz şunu öğrenmiştik. Zaten genelde ikinci terimleri, yani şu birinci ile ikinciyi ve şu ikinci ile birinciyi çarptığımızda bunlar birbirini götürür. İki kare farkı gelir. Bakın yine x kare eksi 1 buradan gelecektir yani. Bu sebeple ben hızlı bir şekilde pratik çarpıyorum. Bunu da parantezin içine dağıtırsak x kare ile x kareyi çarparsak x üzeri 4 olur. X kare ile eksi 1'i çarparsak da eksi x kare olur. Var mı bu? Evet, şuradaki turuncu da buna eşitti dedik. O zaman hangisi yokmuş? Şu lila rengi olan, yani C şıkkı yokmuş diyeceğiz.
Geldiğim son sorumdayım artık. Soru bankasındayım. Yani bu sorular arasında böyle size en düşündürebilecek olan soru budur diyebilirim. Bir kenar uzunluğu C birim olan kare şeklindeki kartondan bir kenar uzunluğu B birim olan kare şeklindeki 4 eş parça şekildeki gibi kesilip çıkarılıyor. Kalan kartonun bir yüzünün alanını birim kare cinsinden veren cebirsel ifade hangisidir diyor. Bakın bu kesip çıkarma sorularının %90'ında, yine hepsinde demiyoruz çünkü istisna olabilir ama birçoğunda çocuklar genelde en büyük şekli bulacaksınız. Daha sonra çıkarttığın şekillerin alanını bulup onlardan çıkarttığında aslında kalan parçanın alanını bulmuş oluyorsun. Şimdi bunun bir kenar uzunluğu C ise burası da C ise ben şu karenin alanını bulmak için ne yaparım o zaman? C ile C'yi çarparım ve alanı ne gelecektir? C kare gelecektir. Sen bu kareden bakın şunları çıkarıyorsun. O zaman şöyle yapsam olur mu? Bunların hepsi birbirine eş. Bir tanesinin alanını bulsam 4 ile çarpsam çıkarttım toplam alanı bulurum aslında. Burası B ise burası da B yapar mı? Neden? Çünkü biz özdeş olan kareleri çıkarıyoruz buradan. O zaman buranın alanı ne yaptı? B ile B'nin çarpımından B kare yaptı. Burası B kare ise burası da B kare. Burası da B kare, burası da B kare. O zaman bizim ne yapmamız gerekiyor? Önceden karenin büyük alanı neydi? C'nin karesiydi. Eksi. Buradan biz şu küçük parçaları çıkartmışız. 1, 2, 3, 4. 4 tane B'nin karesini çıkarttığımızda bakın bu ifadenin sonucu yani kalan kısım şu ortadaki mavi yer olacak. Ama şıklarda böyle bir şey yok. Neden? Siz bana hemen söylediniz. Dediniz ki hocam bu aslında iki kare farkı özdeşliği ve şunu düşündük. Bize bu şekilde iki sayının karesi gibi verilen ifadeleri biz ilk önce şöyle düzenleyeceğiz. Şimdi C kare dediğimiz ifade şöyle C'nin karesinden gelecek, doğru mu? Eksi. Şimdi 4B kareyi düşüneceğiz. 4B kare neyin karesinden gelir? 4 dediğim sayı 2'nin karesi. B kare dediğim sayı B'nin karesinden gelecek. Bak iki sayının karelerinin farkı şeklinde yazdım bunu. Artık bunu şöyle yapıyorduk. Bir fark bir de toplam şeklinde yazıyorduk. Yani C eksi 2B çarpı C artı 2B olarak yazdığımızda bu da B şıkkında karşımıza çıkacak diyeceğiz. Bu haftanın soruları da bu kadardı. Umarım verimli bir video olmuştur. Çalışmalarınızda çok çok başarılar diliyorum size. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.